Cumhuriyet'in 100. yılı tüm yurtta coşkuyla kutlanıyor. Geçtiğimiz yıl 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yılını 1922 kişinin oynadığı zeybek gösterisiyle kutlayan İzmir Bornova Belediyesi aynı coşkuyu Cumhuriyet'in ilanının 100. yılında da yaşattı. Bu kapsamda Bornova Şehir Stadı'nda kadın erkek, çocuk, genç, yaşlı 1923 gönüllünün yer aldığı Cumhuriyet Zeybeği gösterisi gerçekleştirildi. Tribünlerde bulunan binlerce vatandaşsa o anlarda alkışlarla gösteri ekibine destek verdi. Gösterinin ardından binlerce İzmirli ellerinde Türk bayraklarıyla Cumhuriyet Meydanı'na yürüyüş gerçekleştirdi.
Fatihin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Öte yandan İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü ise Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları kapsamında gerçekleştirdiği anlamlı etkinliklere bir yenisini daha ekledi. İstiklalden istikbale köprüler kurma anlayışıyla Konak Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte Konak Hakimiyeti Milliye İlkokulu öğrencileri tarafından Türkiye Yüzyılı Dans Gösterisi ve Türkiye Haritası koreografisi gerçekleştirildi.
Yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete.
Çanakkale'de de Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü dolayısıyla bir çiftçi tarlasına traktörüyle Cumhuriyet 100 yaşında yazdı. Öte yandan Türkiye'nin vizyon projelerinden biri olan ve açılışı 18 Mart 2022 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan dünyanın en uzun orta açıklıklı 1915 Çanakkale Köprüsü, Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü nedeniyle kırmızı ve beyaz ışıkla aydınlatıldı. Drone'la çekilen 1915 Çanakkale Köprüsü adeta görsel bir şölen sundu. Antalya semalarında ise 4 adet F-16 tipi savaş uçağı Cumhuriyet'in 100. yılında gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Vatandaşlar unutulmaz anlar yaşadı. Vatandaşların Cumhuriyet Bayramı coşkusunu doruk noktasına çıkaran ve izleyicilere unutulmaz anlar yaşatan gösteri ekibine ilgi yoğundu. Her yaştan vatandaş ellerinde Türk bayraklarıyla sahile akın ederken gösteri ekibi coşkuyla karşılandı. Vatandaşların bazıları ise unutulmaz anları cep telefonuyla kaydetti. Kastamonu'da da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında Komando Birliği tüfekleriyle gösteri yaparak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün oynadığı Zeybek oyununu oynadı. Komandoların Zeybek oyunu vatandaşlardan dakikalarca alkış aldı. Ayrıca komandolar tüfekleriyle gösteri yaparak dosta güven, düşmana korku sardı.